Huawei'nin 3 iş grubundan biri olarak Huawei Consumer Business Group kapsamında akıllı telefon, bilgisayar, tablet, giyilebilir ürünler, mobil geniş bant cihazı, aile cihazı ve cihaz bulut hizmeti yer almaktadır. Bu grup dünyadaki en büyük ikinci akıllı telefon üreticisidir. Evet, doğru duydunuz. 3 Mayıs'ta açıklanan bilgiye göre Apple'ı geride bıraktılar ve Samsung'un ardından dünyadaki en büyük ikinci akıllı telefon üreticisi olmayı başardılar. Huawei Consumer Business Group tüketicilere en son teknolojileri sunmak ve teknolojik ilerlemelerin mutluluğunu dünya genelinde daha fazla insan ile paylaşmak için çabalamaktadır. Huawei'nin yıllardır süregelen sloganı onlar için kilit rol üstlenmektedir. Fikirleri hayata geçirip hayalleri gerçeğe dönüştürün. Evet, bu slogan Huawei'nin yıllarca gelen büyümesinde en önemli etken olmuştur. Emekli bir subay olan Ren Zhengfei tarafından kurulan Huawei, ağ ve telekomünikasyon cihazları üreterek bu cihazları Çin başta olmak üzere dünyanın birçok ülkesine pazarlayıp bu ülkelere teknik destek sağlamak amacıyla kuruldu. Her ne kadar ilk yıllarda tüm fonksiyonları dahil olmak üzere telefon ve elektronik aygıt tuşlarının üretimi ve geliştirilmesi üzerine çalışmış olsalar da diğer tüm elektronik devleri gibi zamanla Huawei'nin de faaliyet alanı sürekli genişlemiş ve durmaksızın büyümüştür. Huawei, ahize departmanını kurdu. Huawei, Fransa'nın Cannes şehrinde 3 GSM konferansında Çin'in ilk VGDM cep telefonunu sergiledi. Huawei'nin ilk 3G cep telefonu U626, Charlton Media Group tarafından en iyi 3G akıllı telefon ödülüne layık görüldü. Huawei E270 Red Dot Tasarım Ödülünü ve E172 IF Ürün Tasarım Ödülünü alarak mobil Wi-Fi tasarımı ile küresel çapta tanınırlık elde etti. Huawei E180 Asya Mobil Ödülleri'nde en iyi mobil geniş bant ürünü unvanını aldı. Bulut hizmetini ilk kez tanıttı ve dünyada ilk defa bulutu etkin akıllı telefon olarak Huawei Vision'u gösterdi. Dünyanın en ince akıllı telefonu Huawei Ascend P1S'in lansmanını yaparak Amerika'daki CES'te yeni Huawei P serisi akıllı telefonlar modasını tanıttı. İspanya'daki Mobil Dünya Kongresi'nde dünyanın en hızlı 4 çekirdekli akıllı telefonu olan Huawei Ascend D1 Quad'ın lansmanını yaptı. Huawei, Amerika'daki tüketici elektronikleri fuarında maksimum 150 megabit hıza sahip yüksek güçlü amiral gemisi akıllı telefon olan ilk LTE özellikli Huawei Mate 2'nun 4G lansmanını yaptı. 2015 yılında çıkardığı yeni telefon modelleri artan başarısı ve piyasaya sunduğu ilkleriyle gelişimini sürdürmeyi başardı. Tarihler 2016 yılının Mart ayını gösterdiğinde Huawei, Lionel Messi'yi marka elçisi olarak duyurdu. Huawei, İngiltere'nin Londra şehrinde akıllı telefon fotoğrafçılığında yeni bir standart oluşturan ilk çift Leica lensli akıllı telefon serisi HUAWEI P9'un lansmanını yaptı. Huawei HiLink akıllı ev çözümleri, akıllı ev uygulaması ve çeşitli iş ortaklarından akıllı ürünler de piyasaya sunuldu. Huawei, Brand Z En değerli ilk 100 küresel marka 2017 sıralamasında 49. sırada yer aldı. 2017 yılının genelinde 2015 ve 2016 yılında yaptığı yatırımların meyvesini almaya başlayan Huawei başarıdan başarıya koşuyor ve aynı zamanda şirketin değerine değer katıyordu. 2018 Şubat'ında Huawei MateBook X Pro, Huawei MediaPad M5 serisini ilk kez gösterdi ve kullanıcılar tarafından popüler bir hal aldı. Takvimler Mayıs 2018'e gösterdiğinde ise Huawei 8.4 milyar dolarlık marka değeriyle Forbes'un dünyanın en değerli markaları 2018 sıralamasında yer alan tek Çinli şirket olmuştur. Son dönemde Amerika ile yaşadığı krizle gündeme gelen Çin, Huawei'de yeni bir sisteme gitti. Huawei yeni bir sistemle Android olmadan kendi işletim sistemiyle dünyaya kafa tutmaya hazırlanıyor. Kim bilir, Huawei belki de yakın zamanda dünyanın en önde gelen telefon üreticisi olacaktır. Bu tarzda videoların gelmesi için lütfen kanalımıza abone olun, bizimle görüşlerinizi paylaşın ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.